Bu yıl 1 Mayıs Birlik, Beraberlik ve Dayanışma Günü bizim açımızdan çok daha farklı bir öneme sahip olacak. Çünkü biz şunu belirtiyoruz. Artık 1 Mayıs sadece işçilerin, emekçilerin bayramı değil veya kutlayacağı, direnişini ifade edeceği bir gün değil. Şu an Türkiye'de maalesef %90'lık bir kesimi kapsayan kesimin 1 Mayıs'ı olacak. Çünkü şu an Türkiye'de neredeyse nüfusun %90'ı yoksul ve %10'luk bir kesimi sırtında taşıyan bir emek üretiyor. Bizim emeğimiz üzerinden saraylarda, şatafat içerisinde yaşayan bir emek sermayesi var. Biz bu yıl nüfusun neredeyse %90'ıyla alanlarda olacağımıza inanıyoruz. İşçiler, emekçiler, köylüler, üreticiler, kadınlar, gençler, göçmenler, mülteciler, toplumun tüm ezilen kesimlerinin bu yıl 1 Mayıs'ta buluşacağı, kendilerini ifade edebilecekleri bir alan yaratacağız. Ve biz hepimiz o alanda ortak taleplerimiz çerçevesinde kendimizi ifade edeceğiz, birlikte mücadele edeceğiz. Biliyorsunuz Türkiye'de şu anda her gün artarak katlanan bir enflasyon var ve o artan enflasyon karşısında biz tarihin en derin krizini yaşıyoruz. Türkiye'de neredeyse o yoksulluk sınırının altında yaşayan milyonlarca nüfus var. Özellikle de biz kamu emekçileri, işçiler, üreticiler bu ekonomik krizle her gün karşı karşıya kalıp yaşamak zorunda kalıyoruz. Bugün bayram arifesi biliyorsunuz. Eminim bugün Türkiye'de milyonlarca kesim evine bir bayram alışverişi bile yapamayacak durumdadır. Ve bu durumla karşı karşıya kalarak yaşamak zorunda kalmak bir kader değil. Onların belirtmek istediği şekilde biz bunu kabul etmiyoruz. Biz düzeni kendi lehimize çevirerek yaşamak istiyoruz. Biz üretiyoruz, emek bizim, üretim bizim ve biz bizim üretimimiz üzerinden çıkan ekonomik bütçenin de bize halka akıtılmasını istiyoruz. Bu yıl inanıyoruz ki 1 Mayıs'ta bunu başaracağız. Artık düzeni değiştireceğiz. Emeğin sömürüsüne karşı çıkacağız. Ve bu yıl biliyorsunuz 14 Mayıs var. Seçim öncesi 1 Mayıs'ı kutlayacağız. Seçime dönük taleplerimizi de ortaklaştıracağız. Orada tüm kurumların, tüm kesimlerin kendilerini bulacağı, kendilerini ifade edeceği 1 Mayıs kutlayacağız. Diyarbakır'da bu yıl 3 kortej halinde Dağkapı Meydanı'na yürümeyi düşünüyoruz. Orada bir basın açıklaması tarzında 2 veya 3 saati kapsayan bir 1 Mayıs kutlaması düşünüyoruz. Her kurumun, her kesimin kendini ifade edebileceği bir platform kurmayı düşünüyoruz.
Çünkü hepimiz bu ekonomik krizi yaşıyoruz. Hepimiz bu emek sömürüsüne maruz kalıyoruz. Kendi emeğimize, kendi bütçemize sahip çıkmanın zamanı geldi diyoruz. Artık bu yıl son noktayı koymayı düşünüyoruz. Bu yıl herkesimiz zaten 1 Mayıs'ta bir arada göreceğimize inanıyoruz. Biz kadınların özellikle orada olmasını istiyoruz. Çünkü son 20 yıldır gerçekten kadınların emek sömürüsüne uğradığı, kamusal alandan uzaklaştırıldığı, evlere kapatıldığı, evlere hapsedildiği, görünmez ev emeği üzerinden yaşamaya maruz bırakıldığı, mecbur bırakıldığı bir dönemi yaşıyoruz. Gene keza esnek, güvencesiz işlerde en çok çalışmak zorunda kalan kadınlar oldu bu süreçte. Bir salgın süreci yaşadık. O salgın sürecinde ve ekonomik krizlerle de beraber en çok işten çıkarılan kadınlar oldu. Yani emeği hemen gözden çıkarılan ve evlerine gönderilen, yoksullukla baş başa bırakılıp yaşamak zorunda bırakılan kadınlar oldu. Mevsimlik işçiler, tarım işçileri, kadınlar, emeği sömürülen kadınlar oldu. Gene tekstillerde, atölyelerde, büyük şehirlerde esnek, güvencesiz ve çok yaşanamayacak şekilde, yaşanmayacak şekilde bir ücretle çalışmak zorunda kalan kadınlar var. Okula gitmesi gereken, eğitim yaşı gereği okulda olması gereken kızların atölyelerde, tekstil fabrikalarında tarım işçisi olarak, mevsimlik işçi olarak çalışmaya mecbur kaldığı bir süreci yaşadık. Gene savaştan kaçıp burada yaşamak zorunda kalan göçmen, mülteci kadınlar var. Onların emeğinin sömürüldüğünü, çok gerçekten de insan onuruna yakışmayan ücretlerle çalışmak zorunda bırakıldıklarını gördük. Kadın kimliklerinin yok sayıldığı bir süreci yaşadık. Kadın mücadelesi yürüten kadın arkadaşlarımızın gözaltına alındığını, cezaevine atıldığı bir süreci yaşadık. İhraç edilen kadın arkadaşlarımız oldu. Yüzlerce kadın arkadaşımız işlerinden edildiler. Sendikalarından, bağlı oldukları sivil toplum kurum ve kuruluşlarından ötürü. Biz bu süreci kadınların derin yaralarla yaşadığı bir süreci yaşadık. Gene çok yakın bir süreçte 6 Şubat'ta büyük bir deprem yaşadık. O depremden sonra da kadınlar bir yandan yaralarını sararken bir yandan da ayakta kalma mücadelesi verdiler. Biz kadın arkadaşların yaşadıklarını birebir gidip yerlerinde gördük. Onlarla birlikte ses yükselttik. Tüm Türkiye'ye, kamuoyuyla bunu paylaştık. Kadınların özgün ihtiyaçlarının olduğunu, kadınların özgün koşullarının olduğunu ve buna dönük bir çalışmanın, planlamanın yapılması gerektiğini kamuoyuyla paylaştık ki kampanyalar düzenledik. Bu şekilde onlara dayanışmada bulunduk. Onlar Daha düzgün koşullarda evlerinde yaşamaya başlayıncaya dek de bu dayanışmayı sürdüreceğimize dair zaten hem kamuoyunda hem de onlarla birlikte olacağımıza dair beyanda bulunduk. Bu yüzden bu 1 Mayıs biz kadınlar için gene evde emeği görünmeyen kadınların sesi olmak için evde yaşlı bakımı, çocuk bakımı, ev işlerini yürütmek zorunda kalan kadınların orada olmasını istiyoruz. Çok boyutlu yoksulluk yaşayan kadınların bütün krizlerde ve olağan dışı durumlarda bu etkileri en çok yaşayan kadınları olduğunu, en derin etkileri kadınların yaşamak zorunda kaldığını da gördüğümüz için biz kadınların bu 1 Mayıs'ta daha birlikte, daha mücadele edecek, daha yarını çocuklarımız ve kendimiz için yaşanılabilir bir toplum, ülke adına orada olmamız gerektiğini düşünüyoruz.